Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on iki model Toyota Avensis. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktadaki orijinal C D radyoyu çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan gri çerçevemizi kullandık. Bu çerçevenin iç standardı da dokuz inç cihazımıza göre. Bu birinci konu. İkinci konu, fabrikasyon konektör yapıları bozulmadı. Üçüncü konu, direksiyon simidi üzerinde bulunan beş fonksiyonun beşi de tamamıyla cihaz üzerinde sorunsuz bir şekilde çalıştırıldı. Kolçak içinde orijinal U S B var. Sorunsuz bir şekilde o da çalışıyor. Cihazımız üç adet U S B'li, iki adet U S B'de torpido içerisine bıraktık. Bunlardan biri akıllı telefon bağlantısını sağlayan, e, sistemi sağlayan kablo ekipmanına girildiği kısım. E, Apple CarPlay ve Android Auto'da kablo üzerinden cihaz üzerinde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şu anda cihazın ekranında Apple CarPlay'i görüyorsunuz. Birkaç örnek yapalım. Spotify'dan müzik dinleyelim. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri, ileri geri kanal tarama sorunsuz bir şekilde çalışıyor. İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava bulutlu ve sıcaklık yirmi üç derece.
Muharrem'e WhatsApp'tan mesaj yaz.
Hangisi? Muharrem Mixsepet. Ne söylemek istiyorsun?
Aracın işleri bitti mi?
Muharrem Mixsepet'e WhatsApp mesajın şöyle. Aracın işleri bitti mi? Göndermeye hazır mısın?
Gönder.
Tamam, gönderildi.
Gibi birçok işlemi artık kullanıcı Apple CarPlay üzerine sesli komut yöntemiyle kullanabilecek. Keza aynı şekilde Android Auto'da bu şekilde çalışmış oluyor. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı? Apple CarPlay gördüğünüz gibi ya da Android Auto sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Navigasyon, radyo, Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth kısmı, Bluetooth'la telefon görüşme kalitesini arttırmak için ilgili alana da mikrofonunu bıraktık. Görüşme kalitesi de bayağı başarılı duruma geldi. U S B'ler üzerine videolar ve M P üçler atabilir. İlgili noktadan müzikler ya da videoları atabilir kullanıcı U S B üzerinden. Cihaz Android tabanlı olduğu için Play Store hesabı üzerine kurulabilecek birçok uygulamayı, YouTube ve benzeri uygulamaları cihaz üzerinde sorunsuz bir şekilde kullanmış olacak kullanıcı. Aynı zamanda cihazımızda D S P ses işleme yeteneği sayesinde de araç içerisindeki müzik kalitesini de üst seviyelere çıkarmış oluyor. Cihazımız bu işleri yaparken hangi donanımda, onlardan bahsedelim. Android on işletim sistemi var. dört gigabayt RAM, altmış dört dahili hafıza, sekiz çekirdek, bin yirmi dört altı yüzde I P S ekrana sahip cihazımız. Böylelikle, e, CarPlay, Android Auto ve diğer işlemleri yaparken, e, kesinlikle donma, kasma olmadan sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor.